Ama daha çok konuşmamız gerekiyor. Bir veteremiz var. Veterine bir bakalım.
Eşinizin kazancına karışır mısınız?
Hayır, karışmam. Zaten biliyoruz, ortak harcıyoruz. Birbirimize haberdar. Ben ona güveniyorum, o bana güveniyor. Bizim için harcıyor. Ben de kendimiz için harcıyorum. Ailemiz için.
Hayır. Onun kazancı onun, benim kazancım benim. <laughs> Ben de emekliyim, o da emekli.
Hiç karışmam. Gerçekten. Ama söyler yani. Nere aldı, nere verdi söyler. Ben de karışmam.
Hayır, karışmam. O zaten her şeyi bilgili yapar.
Eşimin kazancına karışmam. Eşim benden habersiz hiçbir şey yapmaz. Beraber paylaşırız yani. Hiç dışarıda benden gizli bir şey yapmaz. Çok dürüsttür yani. O yüzden 35 yıllık devam ediyor.
Hayır. Karışmam. O kazanıyor. O da benimkine karışmaz.
Yani çok karışmam aslında. Yani şöyle gerek duymuyorum. Yani elhamdülillah geçiniyoruz.
Eşiniz ailesine para gönderiyor olsa ne yapardınız?
Memnun olurum tabii.
Size danışmasını ister misiniz?
Erkeklerin en büyük desteği hanımlarıdır. Hanımlar olmasa erkekler hiçbir işe yaramaz.
Benden habersiz asla bir şey yapmaz.
Verecekse mutlaka bana danışır. Yani bana sormadan para harcamaz. Yani eşimin ahlakı bu konuda çok iyidir. Yani dışarıda hayır bile yapacak olsa bunu bana sormadan yapmaz.
Pek bir şey yapmazdım yani, o daha iyi bilir çünkü hani çok müdahale etmem. Demek ki ailesinin de durumu, ihtiyacı var ki göndermiş.
Gönderirim, karışmam da. Ben de sevinirim gönderdiği zaman. O konuda ikimiz arasında sıkıntı yok. Ben onun ailesine karışmam, o da benim aileme karışmaz.
Ailesine para verebilir. Danışmasına gerek yok. Sonuçta annesi, babası.
Danışırdı tabii ki, ailesine para göndermeden danışırdı, ondan sonra gönderirdi.
Evet. Söyler ama gerek de yok yani. Çünkü annesi yatalak, benim kayınvalidem yatalak, muhtaç. O yüzden karışmam.
Danışmasını isterim yani. Sonuçta bir hayat paylaşıyoruz, birlikte yaşıyoruz.
Evet, hanımefendinin biri dedi ki karışmam, o bana karışmaz, ben ona karışmam. Onun parası onun, benimki benim de. Bu mutfak nasıl oluyor onu anlayamadık. Borçlar nasıl ödeniyor? Herhalde ortak bir şey oluşturmuşlar. Ortak bir havuz. Oradan ihtiyaç kadarınca alıyorlar. Ben öyle anladım. Yoksa seninki sana, benimki bana <laughs> kim yemeği pişirecek? Herhalde paylaşıyorlardır. Güzel. Ama paranın kontrolü erkeklerde öyle anlaşılıyor. Ama paranın kontrolünü, parayı kontrol edeni kontrol etmek de kadınların işi. İşin başında yine kadınlar var. Erkekler arada işte geçinmeye çalışıyorlar. Erkekleri de dua etmek lazım tabii ki.